Nasıl? Oyuncaklarla oynuyorum. Yaşasın.
Kızım, sana masal okumamı ister misin?
Tabii ki isterim. Çok güzel olur.
İlk önce mama yemek lazım.
Tamam, yiyelim. Ben burada mı yiyeyim?
Yok, masanda ye.
Tamam, masama gideyim hemen.
Ben sana sütünü veriyorum.
Tamam.
Al.
Teşekkür ederim öğretmenim. Tadı çok güzel. Öğretmenim, size bir şey diyeceğim. Ben biraz parkta oynamaya gidebilir miyim?
Tam gidebilirsin.
Tamam. Ya la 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 la. Benimsin kızım artık. Seni buraya kilitleyeceğim ve asla çıkamayacaksın. Ve seni öldüreceğim. Burada kal. Ben şimdi senin öğretmeninin yanına gideyim. Öğretmen!
Siz kimsiniz?
Ben benim. Sizi kaçıracağım.
Neden kaçıracaksın onu söyle bari.
Küçük kızı kaçırdım. O artık parkta oynamıyor.
Anladım ama sen neden bunu böyle yaptın? Sorabilir miyim acaba?
Onu öldürüp yiyeceğim çünkü.
Neden yiyeceksiniz acaba?
Çünkü ben Grimal'ım. Ah, başka yemekleri sevmem.
Tamam o zaman.
Gelin bakın, burada duruyor gördüğünüz gibi.
Neden?
Duruyor işte. Kız cevap versene. Öğretmenim, beni kaçırdı, bu yere koydu. Yardım edin, beni çıkarın bundan lütfen.
Ama neden? Neden yaptınız ya bunu? Hepsi sizin suçunuz oluyor hep. Uf. Şimdi ben ne yapacağım? Buranın ben sahibiyim ama niye böyle yapıyorsunuz?
Bilmiyorum annem. Çok korkuyorum. O mor canlı sizi kaçıracak.
Onun adını ben biliyorum. Onun adını ben biliyorum. Gremel. Aslında siz neden böyle suçlu oluyorsunuz? Şimdi sonunda göreceksiniz. Polise gideceksiniz. Siz görürsünüz.
Ben asla polise gitmem. Ayrıca sizi de kaçıracağım. Gelin benimle.
Ya bırakın ya beni.
Bırakamam. Sizi bırakırsam siz gider beni polise şikayet edersiniz. O yüzden de.
Susun. Aslında benim suçum yok. Aslında sizin var.
Bana bakın. Sizi döverim. Popomu yedirtirim. Susun.
Asıl siz susun.
Seni kaçırınca göreceksin.
Asıl sen göreceksin.
Seni buraya gideceğim. Yeni evin burası.
Hayır değil.
Burası işte, sen de kaçamazsın.
İstemiyorum.
Burada kalacaksın hep.
Neden kalacakmışım? Bir gün sen polise gideceksin.
Gitmeyeceğim. Asla gitmeyeceğim.
Gidebileceksin çünkü senin her gün suçun oluyor.
Seni buraya kilitledim. O küçük kız da seni kurtaramayacak. <laughs>
Kurtarabilecek.
Kurtaramayacak.
Kurtaracak.
Sen öyle san.
Ne yapacağım ben şimdi Allah Allah. Nasıl çıkacağım ki ben buradan? Uf, bir düşüneyim bari. Neyse.
Ay kaçayım kaçayım oraya. Onu oraya kilitledim. Öğretmenim. Burada öğretmenim.
Evet ben buradayım kızım.
Size yardıma geldim.
Nasıl?
Şu cam açık.
Tamam.
Annem siz neden buradasınız?
İşte Grandma beni kaçırdı.
Hadi gelin buradan kaçalım ve onu polise şikayet edelim.
Evet gidelim. Çok korkuyorum. Zaten Grandma beni kucağına alıp buradan buraya getirdi.
Tamam hadi gelin.
Ya ben buradan çıkamıyorum da öbür camdan çıkarım. Orası da açık.
Tamam öğretmenim. Öğretmenim hadi gelin koşun.
Koşalım. Gidelim bari.
Çok susadım. Keşke bir milkshake olsaydı.
Ben de çok susadım. Olurdu.
Şu dağda pembe bir şey var.
Evet var.
Çok güzel. Ay midem bulanıyor. Midem kalktı.
Beden de kalkıyor.
Kusacağım anne. Anne bayılacağım. Anne bayılacağım neredeyse.
Ben de bayılacağım.
Aa. Ha, ha, ha. Gördünüz siz. Sizi buradan kimse bulamayacak. Götüreceğim size. Küçük kız da omzuma bindi. Neyse. Hadi bakalım gidelim. <laughs> Asla polis beni bulamayacak. Beni bulamazlar. Çünkü polisler çok mal ve saf. <laughs> Ayrıca ben kılık da değiştirebilirim. İstediğim zaman Gremel, istediğim zaman... Ah! Orada bir kız. Gremel! Ah! Polis bey, polis bey! Gremel diye bir canlı. Bir tane kız kaçırıyor. Lütfen gelin.
Olamaz polis bey. Ne yapacağım ben? Ay bırakın beni. Gelmeyeceğim. Hayır bırakın beni. Süründürmeyin. Ay bırakın dedim.
İşte bir gün senin cezanı çekeceğini biliyordum. İşte bu.
Bırakın beni.
Hapse gittin işte. İstediğim oldu.
Bırakın. Bırakın beni lütfen. Lütfen bir daha hiçbir şey yapmam. Madem bırakmayacaksın ben de ölüyorum. İyi geceler. <laughs>